Sinan, Kısa Bir Ara'nın 8. bölümüne hoş geldin.
Senin için Efe yaz tatilini güzel kılan etmen ne?
Birincisi tabii ki güzel bir tatil en başta lazım.
Yine birlikte bir yere gittik yani tatil yaptık. O kadar eğlendim ki sana anlatamam yani. Eğlenmemi sağlayan şey gittiğimiz yerden öte o insanlarla yaptığımız eylemler de ki mesela ben biliyorsun çok dans etmeyi de çok seviyorum yani.
Kesinlikle. Evet.
Saçma bir şey yok.
İnanılmaz bir dansçıyımdır gerçekten.
Ya mesela örnek veriyorum hani benim dans stüdyom hani bir nevi Bora'ya da katıyorum işte Beliz'i katıyorum. Onları yapmaya kalksan hani o flow hareketli gerçekten daha komik bir görüntü ortaya çıkar yani.
Yani soytarıya dönelim canım. Orada gerçekten
<laughs> Peki efendim sen az önce söyledin ya hani bir de buna yaz aşkı eklenirse diye. Evet. Daha önce herhangi böyle bir tecrüben oldu mu?
yakın bir zamana kadar böyle bir deneyim olmamıştı. Çok heyecanlı abi. Gerçekten çok heyecanlı. Bir konu hakkında konuşacağız. Uzak mesafe ilişki. Biraz.
Evet.
Nedir hocam? Dinleyelim.
İlişkide iki insan uzak mesafe yapıyorsa gerçekten birbirini çok seviyordur. Takdir edilesi. Ama her insanın yapabileceği bir şey değil. Yani ben bir yüzdelik versem %1 falan uzak mesafeyi gerçek anlamda yürütebilen insan.
Bu da yani normal uzak mesafe olmayan bir ilişkide de aradığım böyle en önemli şeylerden bir tanesi şu. Beni hayatına ne kadar dahil ediyor? Okey. Peki başka bir soruyla başlıyorum. Kıskanç bir adam mısın?
Ben olması gerektiği kadar diyorum. Yani bana bir tık kıskançlık olayları özgüven meselesi gibi geliyor.
Birincisi kızların kıskançlığıyla erkeklerin kıskançlığı arasında farklar var.
Hani kızlar daha kıskançtır arkadaşlar.
Peki.
Kızlar daha kıskançtır arkadaşlar.
<laughs>
Ölümüne tartışırım bak. Ölümüne.
Ben de kızlar direkt erkeklerin yani karşısındaki partnerin eylemleri üzerinden kıskançlık yaparlar. Çünkü burada kızların kıskançlığı bir tık gerçekten karşı tarafa güvensizlikten ötürü olabiliyor bazen.
Emin ol bak karşı tarafa gerçekten çok güvendiğin zaman kıskançlık o kadar düşüyor. Ne kadar ilişkide böyle çatlaklar oluşmaya başlasın asıl kıskançlık o zaman ortaya çıkıyor çünkü güvenemiyorsun.
Evet. İle tanıştın. Bu evrelerde ya da belki bir sonraki bir ileriki evrelerde de eski sevgilinin anlatılması problem.
Bak net. Bak tartışmaya açık bile değil.
Burada kapışacağız da.
Hayır bak net tartışmaya açık değil. Eski sevgili lafı dahi minimum geçmeli. O yüzden söyleme. Ne kaybedersin ki? Ben zaten onu anlatmaya çalışıyorum. Ne gerek var?
Bir ilişkiye başlayacağım bir insanla birlikte olduktan 6 ay sonra eski sevgisiyle neden ayrıldığını öğrenmem. Ben önden öğrenirim.
Okey. Senaryo kuralım. Sor bana niye ayrıldınız?
Neden ayrıldınız?
İşte ilgisiz davranıyordu. O sonra olmadı.
Ben bu açıklamayı kabul etmem.
Tatmin etmedi. Tatmin etmedi değil mi seni?
İmkanı yok. Impossible.
Ben sana bunun şey seviyesi var. Eski sevgili arkadaş kalan tipler. Ben onları zaten Ha, hadi hadi abi hadi ha, hadi.
Hadi bak hadi. Hadi. Şimdi arkadaş ortamındasın sallıyorum. Hadi böyle bir denk gelmelerin bir şeylerin var. Bak okey. Ha ben bunu kabul edeceğim diye söylemiyorum. Etmem de.
<laughs>
Hani şunu diyorum yani Tamam geliyor ya. Ya o benim için çok değerli.
Oo, red flag bile değil. Bu ne bu, yok et onu.
<laughs>
Ondan uzak dur o. Kalk git yani. Bir de arama etme yani.
Ya var kafayı yiyorum ya.
Öyle şey mi olur ya? Benim için değerli ne demek ya?
Oğlum inanılmaz. Ya insan olarak çok değerliymiş.
Abi senin ben de şey anlıyorum ya, senin için değerliyse sevgili kalırdınız. Bu yaştan sonra bununla karşılaşmam diye düşünüyorum.